Evet değerli izleyenler, Sağlık Gündemi programı ile karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz kuaför Ayşegül Alp ile birlikteyiz.
Merhabalar.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Biz de teşekkür ederiz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Rica ederim. Sivas merkezde kuaförüm. Gelin üzerine yoğunluk çalışıyorum. Türban tasarımı. Ayrıca eğitmenim, türban tasarımı eğitmeni. Öyle devam ediyoruz.
Bize biraz mesleğinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki mesleğim bir bayan için yapılacak en ideal, en rahat, en keyifli bir meslek. Tavsiye ediyorum tabii ki gençlere, yanımda çalışanlara bu mesleği sürdürmelerini. Çok severek yapıyorum işimi. Yaklaşık 15 yıldır bu sektörün içindeyim. Alaylıyım, çıraklığımdan geliyorum. Tabii çok uzun yıllar çıraklığımla başladım. Toplamda 20 yıldır bu sektörün içindeyim.
Sivas'a nasıl faydalarınız oldu peki?
Sivas'ta kısa zamanda kariyerimi kurdum, adımı duyurdum. Sivas esnafı olarak Sivaslı esnaf arkadaşlarımla çok fazla faydamız var birbirimize paslaşarak. Mesela en önemlisi Sivas esnafımızla birbirimize destek oluyoruz. Fotoğrafçımız, kuaförümüz, gelinlikçimiz, çiçekçimiz böyle paslaşarak çalışıyoruz. Sivas için çok faydalı bir esnaf olduğuma inanıyorum. Yani gerek gelinler, gerek esnaf arkadaşlarımız olmak üzere.
Ayşegül Alp patentini aldınız. Bu patentin size ne gibi faydaları oldu?
Ayşegül Alp patenti markamı kurmamın tabii ki çok büyük faydaları var. Ben hep söylüyorum, ben kuaför Ayşegül'düm. İlk ismim kuaför Ayşegül'dü. Daha sonra kuaför Ayşegül Hanım oldum. Yani biraz daha kariyerleşti. Sonra kuaför Ayşegül Alp oldum. Yani patentimi aldıktan sonra bir iş kadını olarak mesleğimi devam ettirdim. Markamı kurdum, ilerledim, bugünlere geldim.
Kuaför olarak başladınız. Şu anki süreçte iş kadını olarak da devam ediyorsunuz.
Evet.
Bu fikir nereden geldi, nasıl oldu? Bize de kısaca anlatır mısınız?
Tabii ki. İşimi tamamen çok sevmemden geliyor, kaynaklanıyor bu. İşimi çok seviyordum. Nasıl ilerleyebilirim, nasıl yenilikler yapabilirim, Sivas'ıma nasıl faydalı olabilirim, çalışanlarıma nasıl örnek olabilirim diyerek çıktım bu yola. Kuaför olarak çıktım. Sonra kendi imalatımız olan kabak lifi sabunumuzu üreterek iş kadını unvanını da aldım.
Peki neden sabun?
Neden sabun? Kozmetik ürün olduğu için ben kendim kullanıyordum o ürünü, çok beğeniyordum. Dedim neden yapmayayım? Ben de yapabilirim. Ben de markamı kurup ben de kendi adıma kozmetik ürünlerimi çıkarabilirim. Sabunla başladık. İnşallah farklı ürünlerle de devamı gelecek.
Peki bize sabunun özellikleri, faydalarından kısaca bahsedebilir misiniz?
Evet, tabii ki kabak lifi sabunumuz tamamen doğal el yapımı bir üründür. Asla yan etkisi yok, cilde zararı yok. Faydaları ise ciltteki gözenekleri sıkılaştırıyor, lekeleri yok ediyor, Makyaj kalıntılarını çok güzel temizliyor, yüze parlaklık veriyor. Doğal ürün olduğu için de herhangi bir yan alerjisi yok. Şiddetle tavsiye ediyoruz.
Sabun işine neden girdiniz peki?
Sabun işine neden girdim? Bu talep edildiği için, talep çok fazla, benden bir yenilik bekleniliyordu, bir kozmetik ürünü bekleniyordu. Ben de sabunla başladım. Devamı inşallah yine gelecek.
Peki bize yeni iş yerinizle ilgili bahseder misiniz?
Tabii ki yeni iş yerimizde kendimize yakışacak bir iş yeri açıyoruz şu an. Tam Ayşegül Alp markasının ismini taşıyacak bir yer. Gelinlerimizin daha rahat edeceği, daha rahat hazırlanacağı konforlu bir alan tercih ettik. Bunun için de çalışmalarına başladık. Villa iş yeri, villa olarak çalışıyoruz. 2 katlı villamız olacak, ferah, dinlenme alanlarımız, gelinlerimizin rahat hazırlanacağı, damatlarımızın rahat giyineceği fotoğraf alanları, o tarz bir işletmemiz olacak. Markamıza yakışır bir iş yeriyle kısa sürede halkımıza hizmet vereceğiz.
Sabun işine tamamen başladınız. Peki şu an talepler nasıl?
Başladık. Çok güzel, çok güzel. Yani tahmin ettiğimizden daha daha iyi, çok çok iyi ilerliyoruz. Çok güzel gidiyor.
Sivas halkı.
Sivas halkı bakımı seviyor. <laughs> Seviyor.
Sezonu bitirdik. Yeni sezona başlayacağız. Peki bu sezonda yenilikler getirmeyi düşünüyor musunuz?
Bomba gibi geliyoruz. Çok güzel geliyoruz sezonda. Yeni sürprizlerimizle, yeniliklerimizle, özellikle yeni iş yerimizle ses getireceğiz. Sivas'ta bir ilk olacak bu. Gelinlerimiz için daha VIP hazırlanacağı bir ortam, daha stresli, sıkıntıdan uzakta hazırlanacağı bir ortam olacak. Beklesinler, bomba gibi geliyoruz.
Peki yeni iş yerinizi ne tarafa açmayı düşünüyorsunuz?
Yeni iş yerimizin konum olarak Karşıyaka civarında çalışmalarına başlanıldı.
Ne tarafta olacak? Peki az önce sabundan bahsettiniz. Bize biraz sabunun faydaları, özelliklerinden de bahsedebilir misiniz?
Evet. Tabii ki kabak lifi sabunumuz tamamen doğal bir ürün. Elle yapılan doğal bir ürünümüz. Faydaları ise cilde çok fazla faydaları var. Özellikle gözenek sıkıştırmada, mesela ciltte olan gözenekler, lekeler, doğum lekeleri, sivilce lekeleri, siyah noktalar, bu tarz rahatsızlığı olan kişilerde çok faydalı bir ürün. Ben bunu zaten kullanıyordum. Kullandığım için de bu ürüne girmek istedim. Çok beğeniyordum bu ürünümüzü. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çok doğal ve hiçbir zararı olmayan bir ürün, kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Peki son olarak seyircilerimize söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz başka şeyler var mı?
Onlara son olarak eklemek istediğim, onları çok seviyorum. Her zaman destekçim oldular. Yani her zaman yanımda oldular. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Gerek gelinlerim, takipçilerim, ailem, onları çok ama çok seviyorum. Buradan tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki benim yanımda oldular. Ben de bugünlere geldim onların sayesinde.
Biz de son olarak buraya iyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok güzeldi, çok keyif aldım. Çok keyifli bir ortam. Güler yüzünüz, karşılamanız çok güzeldi. İnşallah devamı olacak.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Sağlık Gündemi programımızın sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda yepyeni konuklarla yine karşınızda olacağız. İyi akşamlar.